Mücadeleye geçiş yapıyoruz. Şampiyonluk Ligi'nde üçüncü hafta birinci gün karşılaşması. İlk maç Team Aurora H W A Gaming'e karşı. Zannediyorum ki şu an trixucator'ın üst tarafındaki totem bıraktı.
Aşağıda bir şeyler oluyor. Aşağıda bir şeyler oluyor.
Evet, şu an aşağıda skor çıkmak üzere. Bu arada revanche orada şifası kullanmak zorunda kaldı ama bu hiçbir şeye yetmiyor.
Kalkan da aldı.
Senin de dediğin gibi tutuştur. Her şeyi değiştiriyor. Tabii Kanani'nin yaptığı baskında burada Aurora'nın ilk kanı dökmesinde büyük bir rol oynadı.
Wisdom şok oldu. Bakar mısın orada? Darkside orada e, bedavadan otomatik saldırı yapma fırsatı bulduktan sonra o bu arada kafayı oynadılar.
Ve o noktada çok güzel bir biçimde duvara gömdü. Rövanşı rövanş üzerinde tutuştur var.
Tutuştur.
Bir skor daha geliyor ve skoru bu sefer darkside aldı.
Agresif koridor sonuç getiriyor. Orman girişinde Poppy'ye yakalanmak üzere avenuee de oraya yaklaşıyor. Bakalım oradan kaçabilecek mi? Ultiyi attı.
Oo.
Bir de duvara çarptı.
Zergsting'den çok güzel bir oyun.
Ve müthiş bir oyun.
Zergsting. Zergsting kesinlikle. Kuleye vurmaya devam ediyor. Minyon kalmadı. İnanılmaz bir kritik. Arada buzdan sütuna çarptı kanani. Orada çok fazla hasar alıyor. Geri kaçmak zorunda kaldı. Wisdom'ın önde kaldığını görüyoruz. Hatrixx geldi. Hatrixx canı nasıl azaldı?
Hatrixx gelmese daha iyiymiş. LeBlanc'la karşılaşmış o galiba.
Arka tarafta Avenue ile karşılaşmış senin de dediğin gibi ama Marshall geliyor şimdi. Marshall bu takımın kurtarıcısı olabilecek mi? Araya girmek üzere şimdi sıçrasını attı. O noktada darkside geri kaçtı ama arka tarafta avenuee bir anda suikastçı özelliklerini göstermeyi başarıyor.
Oo! İşte bundan bahsediyorduk.
Hatrixx ne yapacak diye bakıyorum.
Hop!
Hatrixx duvara yapıştı şimdi.
Oo, büyük hata.
Orada çok büyük bir hata. Ultisi de sıçrası da vardı. İlk inhibitörü düşürdü. Hatta baronları da var. Pes etme niyetleri yok. Avenue arka tarafta kombosunu Marshall'ın üzerine doğru gerçekleştirdi.
Darkside, Darkside, Darkside gereksiz şu an.
Darkside şimdi şansını denemeye devam ediyor. Civa yatağını kullandı.
Aa.
Takım arkadaşının katkısıyla beraber iki tane sıçra attırdılar orada.
Skor.
Sonra da skorları aldılar. Revanche şimdi kule altında.
O da öldü.
Onu da alabilecek mi diye bakıyorum. üçte üç yapıyor bu noktada. Ve sonrasında da geri kaçmayı başaramadı, öldü.
Fiora bu arada.
Şimdi Marshall öteki tarafta Kanani'yi kovalarken skoru aldı ve Johnny'nin de dediği gibi <laughs> üst koridorda hioss ikinci inhibitörü almayı başardı.
Marshall Fiora bitiriyor. Marshall.
Marshall ikide iki yaptı ama bu arada sıçra geliyor.
Alistar'a.
Marshall orada bir oyun yapmak istedi ama darkside hemen civa yatağını kullandı. Marshall arada kaldı. Marshall'ın bir kere daha düştüğünü göreceğiz. Buraya kadar diyen isim darkside oldu. Arkada Hios'un öldüğünü görüyoruz ama Hios'un koruyucu meleği var. O tekrar hayata geri dönecek.
Darkside.
darkside ikide iki yaptı. Lucian'ı izlememiz lazım. Şu anda üçte üç yaptı.
Darkside.
Hatrixx'i alabilecek mi diye bakıyorum.
<laughs> Dörtte dört.
Hatrixx'i de almayı başardı dörtte dört. Ama beşte beşi alamayacak muhtemelen derken hayır, oyun bitti.
Bir de üzerine beşte beş isteyecekler mi? Aa, olmadı. Olmadı.
darkside dörtte dört yapmayı başarıyor.
<laughs>
Ve Aurora açıkçası geçtiğimiz haftanın yükselen takımı, hatta ligin yıldız takımı H W A Gaming'i o kadar sistematik, o kadar metodik bir oyunla yenmeyi başarıyor ki.